Gel gel.
Popo?
He.
Eh. Ha? Gel.
<laughs> Yayında çiftleştik.
Yumurta yok. Oo!
Girdi girdi. Girdi girdi. He? U- ucu girdi, geri çektim hemen. Sus lan.
Sus.
Sen sus.
Sus.
Sus lan.
Pislik.
Sen pislik.
Pislik.
Sen pislik.
Kunek.
Sen kunek.
Ben kunek. Göz.
He. Sen çok kunek.
Maşallah, duyun çok güzel. Ama altın yok. Bak bak, altın yok. Neden? Yüzük yok altın. Brilyant yok. Şeytan.
You kiss. You kiss.
No, you kiss. You kiss my ayak. Kiss.
Kaç numara acaba? <laughs> Kiss kiss.
Sen kiss.
Yes yes hadi kiss.
Kiss. Ayak kiss.
Kiss kiss. Yes yes hadi. Go.
Özdemir kunek kunek.
Adelina daha kunek.
Özdemir prenses.
E, P K e, Maylove. Sevgilimi alacağım dur. Maylove.
Niye söyle?
Bir dakika.
Senin aşkın var.
He.
Kim?
Gelir şimdi.
Serbest mele?
Ne?
Kim?
Serbest mele sen aşk.
Bak duyun kim?
Sen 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 cilvili aşk.
No, çivili Ali Demir aşkım.
No. Sen aşk.
No.
Yes.
No.
Yes. Dur nerede bir kız alayım da şunu şey yapayım bak. Kim alıyor oğlum bu ne? Kızların hepsi başka P K. Reddet bunları reddet.
Kim senin aşkın?
Bekle. Abi kız bulamıyorum, kafayı yiyeceğim.
Ne?
Oğlum bitti lan kim aldı? Benim manitamla ne işiniz var lan?
O ne lan?
Değil senin aşkın.
Memo ne yapıyorsun lan?
<laughs> Mev benim aşk Adelina.
Ha?
Benim aşk.
Kim aşkın senin?
Vefa abi hoş geldin.
Mev Mev.
Benim.
Mef?
Benim. Ben.
Yes.
Mef?
Özde, Özdemir Mev.
Özdemir no love you. Göz göz.
İki, iki Memo. İki, o ne lan?
Bak beni nasıl öpmüş. <laughs> Serbest mi?
O kim o diğeri?
Adelina. Ne yapıyor lan bu?
Çok güzel.
Memo ne yapıyorsun?
Valla ne yapak uğraşıyoruz Adelina. Sen ne yapıyorsun?
Özdemir şeytan.
Vallahi ne yapayım, biz de uğraşıyoruz.
Hayır bunlar da olmasa geçmiyor zaman.
Allah, Allah bunlardan razı olsun ne diye.
Ali sen ne yapıyorsun kardeşim?
Ha?
Sen ne yapıyorsun kardeşim?
Vallahi ne yapayım? Yayın filan. Sen ne yapıyorsun?
Uğraşıyor ha. Hadi P K yapak da bir tane.
Tamam hadi yapalım.
Yapalım.
Adelina.
Memo ben sizi gördüm keşfette bugün.
<laughs> Kavga ediyoruz iki saattir ama.
Kıza, kıza röveşete çekiyorsun.
La iki saattir kavga ediyoruz burada.
O ayak neydi o? Sana mı ait o ayak?
Hangisi? <laughs> Niye
Mef, Mef.
Lan sen ayağın altında kıl mı var?
Mef.
O nasıl ayak?
Mef.
niye, niye sordun oğlum?
Mef.
Niye niye tek dikkat?
Hey ne Adelina ne?
Niye orası tek dikkatini çekti?
Özdemir Kol bugün popo ağrıyor.
Popaya vuruyor. Yayında mı yapıyorsun sen bunları Memo?
Arkadaşlar bir çift tıklayalım.
Şu Adelina sus oğlum. Geri zekalı.
Okey, Mino söyle, Mino söyle.
Gördün mü? Adelina gördün mü?
Rezil ettin.
Ha.
Ne ne?
Gördün.
Ee, Özdemir Kol popo. <clears throat>
Ne yaptın Memo? Özelden fotoğraf mı attın? Ne yaptın?
Sonra çok sıcak.
Benim.
Antep'in sıcak olduğunu nereden biliyor oğlum? <laughs>